Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Soru tam çıkmamış ama ben size okuyacağım. Çap uzunluğu 2 kök 10 olan, yani şurası 2 kök 10, 2 kök 10 olan çember üzerine köşeleri çember üzerine denk gelmek şartıyla bir kenar uzunluğu 4 birim olan iki eş kare yerleştirilmiştir. Buna göre alfa ile beta açılarının toplamı nedir demiş. Şu karelerin kenarları 4'er birimmiş. AB bu karenin köşegeni olduğuna göre aslında AOB üçgeni şöyle bir üçgen arkadaşlar. OAB üçgeni 2 kök 10, 2 kök 10 ve 4 kök 2 olan böyle bir üçgen. Bir diğer üçgen OCD üçgenine bakalım. Yine yarıçapı 2 kök 10 olan ve bir kenar, diğer kenar uzunluğu 4 birim olan bir üçgen. Onu da şu şekilde çiziyorum arkadaşlar. O, C, D. Burası 2 kök 10. Burası 2 kök 10. Burası 4 birim. Ve bu açıda beta. Bana alfa artı beta'nın ne olduğunu soruyor. Şimdi alfa artı beta ile ilgili kosinüs teoreminden de alfa ve beta'yı bulabilirim ama ben şuralardan ikizkenar üçgen olduğu için dikmeler indiriyorum. Burası 2 kök 2, 2 kök 2 diye böler. Bu açıda alfa bölü 2'dir. Burada Pisagor bağıntısı uygularsam arkadaşlar bunun karesi 40, burası 8 yapar. Çıkartırsam 32 olur. Burası 4 kök 2 çıkar. Buradan tanjant alfa bölü 2'nin 1 bölü 2 olduğunu görebilirsiniz. Aynı şeyi burada yapalım. İkizkenar üçgende indirilen dikme tabanı iki eş parçaya bölecek. Onun için buralar 2 2 olacak. Burada Pisagor bağıntısı uygularsam bunun karesi 40'tı. 2'nin karesi 4 çıkarttığımda 36 kalacak. Burası da 6 birim olacak. Tanjant beta bölü 2, tanjant beta bölü 2 de 1 bölü 3'tür diyorum. Şimdi bu iki açı toplamı farkı sorulduğunda çok net bir değer gelecek. İsterseniz bakalım. Tanjant alfa bölü 2 artı beta bölü 2'nin açılımı tanjant alfa bölü 2 artı tanjant beta bölü 2 bölü 1 eksi tanjant alfa bölü 2 tanjant beta bölü 2. Yerlerine yazdığımda 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 3'tür. Gerekli düzenlemeler yapılırsa yukarısı da 5 bölü 6, aşağıda 5 bölü 6 oldu. Yani tanjant alfa bölü 2 artı beta bölü 2'nin değeri 1 birim. Öyleyse alfa bölü 2 artı beta bölü 2 45 derecedir diyebiliriz. Çünkü tanjantın 1 olduğu değer 45 dereceydi. Alfa artı beta değerini sordu. Onun değeri de 90'dır diyorum.